Evet, herkese hayırlı günler. Bugün çıtır çıtır börekler yapacağız. Peynirli, kıymalı, patatesli. Biz bugün tabii patatesli yapacağız ama içeriği tamamen herkesin kendisine kalmış. Ee, biz bu hamurdan sadece börek değil bir de çörek yapacağız. Minik çörekler yapacağız. Ee, o biraz daha değişik oluyor tabii. Şimdi malzemelerimize geçelim. Öncelikle burada bir kilo unumuz var. Bir paket yaş mayamız var veya bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. iki tatlı kaşığı şekerimiz olacak. bir yemek kaşığı tuzumuz olacak. Ve tabii ki yeteri kadar burada ılık suyumuz var. Öncelikle <clears throat> mayamızı bardağımızın içerisine ufalayacağız. Şekerle bunu güzelce mayalanmaya, yani tepkimeye bırakacağız. Şöyle üzerine iki tatlı kaşığı kadar şeker atıyorum. iki tane küp şeker de atabilirsiniz. Üzerine ılık suyu koyup karıştırıyoruz. Ve şöyle bir suyunuz yeterince, yeteri kadar ılıksa iki üç dakikada zaten maya tepkiyor. Bunu tamamen eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Mayamız kenarda tepkirken böyle ortasına çukur açtığımız unumuzun etrafına tepeleme değil, şöyle bir yemek kaşığı tuz atıyoruz. Tepeleme atmayın, tuzlu olur. Onu bir de sonra yememe kısmı var tabii, tuz çok olunca. <laughs> Şimdi mayamızı şöyle iki dakika kadar bekletiyoruz. Evet, mayamız tepkimeye başladı. Böyle yoğurma kasemize üç su bardağı su benim işimi görüyor. Ee, tabii bu un cinsine göre değişir. Siz kontrollü olarak ekleyin derim e, suyunu ve yoğurmaya başlıyoruz. Bu arada sadece börek yapacaksanız, ben çörek de yapacağım için dediğim gibi sadece börek yapacaksanız içerisine iki yemek kaşığı herhangi bir sirke de ekleyebilirsiniz. Daha çok e, çıtır olur ve katmanları daha güzel olur. E, ben şu anda ekleyemiyorum ama ekleyebilirsiniz. Herhangi bir sirke, elma, üzüm veya beyaz sirke. Evet, böyle hamurumuzu yoğurduk. Kulak memesi kıvamında ele yapışmayan elastik bir hamur yoğurduk. Şimdi bunu ağzı kapalı bir şekilde bir saat yaklaşık oda ısısına bağlı olarak tabii mayalanmaya bırakacağız.
Evet, yaklaşık bir saat mayalanan hamurumuzu, tabii hamurumuz bu arada patladı. O yüzden şu anda indi artık ama e, bir saat mayalandı. Yoğurma tezgahımıza alıp yarısını e, börek için, sarma ve rulo börekler için hazırlıyoruz. Evet, hamurumuzu uzun rulo şeklinde açtık. E, minik minik beze olacak şekilde kesiyoruz ve çok küçük bezeler, böyle bir yumurta sarısı büyüklüğünde bezeler yapıyoruz ve hepsini kenara alıyoruz. Birazdan işleme tabi tutacağız. Evet, bezelerimizi yaptık. Hepsini una buluyoruz birbirine yapışmasın diye. Çünkü hamurumuz mayalı olduğu için kendine bıraktıkça yapışıyor. Şimdi bunları kenara alacağız. Evet, böyle çay tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Yine ikincisini de aynı şekilde. Evet, hamurlarımız bir taraftan açılırken bir taraftan da biz böyle tepsimize altını şöyle bir yağlıyoruz hafiften. Hamurumuzu serip üzerine sadece ama sadece sıvı yağ, başka herhangi bir şey yok. Fırçayı bir kere batırıp şöyle üzerine koyuyoruz ve elimizle böyle her tarafına gezdirdiğimiz zaman her tarafı yağlanıyor güzelce. Hem hafif oluyor, çok fazla yağ koyduğumuz zaman e, aşırı yağlı oluyor ve yağ tabi heba oluyor bu arada. Yine aynı şekilde ikincisini de fırçayı batırıp şöyle üzerine bir gezdiriyoruz. Yine elimizle her tarafına böyle güzelce sıvadıktan sonra bu şekilde hepsini üst üste katlıyoruz. Evet, yağladığımız hamurları bir tarafı bir yandan dinlenirken ilk yağladığımdan başlayaraktan böyle hamurumu gerdiriyorum. Böyle şey yapar gibi sanki, ne deniyor, çarşaf böreği tarzında gerdiriyoruz böyle. Dolu dolu gerdirmeye gerek yok. Yani, yani çarşaf böreği değil. Ondan sonra incelttikten sonra bunu böyle katlıyoruz. Benim sadece patatesim var iç olarak bugün. İç harcından koyuyoruz ve çok fazla sıkmadan dürüp kenara alıyoruz. Yine aynı şekilde bir yenisini böyle açıyoruz.
Yine katlıyoruz. Patatesimizi içerisine koyup bu şekilde bütün böreklerimizi yapıp bitirip tepsiye diziyoruz. Evet, bizim böreklerimiz bitti. Ee, fırınımızı iki yüz derece ısıt, ısıtıyoruz şimdi. iki yüz derece fırında. Bizim fırınımız otuz beş dakikada pişiriyor. Tabii fırından fırına değişir. Onu kontrol etmek gerekiyor. Tepsi mayamız var şimdi bir yaklaşık bir on beş yirmi dakika. Ondan sonra üzerine yumurta sarısı sürüp dileyen susam, çörek otu ekleyebilir üzerine. Ondan sonra fırına vereceğiz inşallah. Evet, şöyle bir on beş dakika mayalandırdığımız çörek, böreklerimizin üzerine
Yumurta sarımızı sürüyoruz. İsteyen çörek otu, isteyen susam atabilir. Biz sade yapacağız bugün.
evet, önceden ısıttığımız bizim böreklerimiz hazır. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu ayarlar tabi dediğim gibi fırından fırına da değişebilir. Evet, böreklerimiz bitti. Harika oldu. Çıtır çıtır. Böyle gösterelim. Pul pul böreklerimiz. Erik suyumuz da doğal, orijinal, kendi yapımımız. Fikir bizden, yapması sizden. Dua eder, dua bekleriz.